Soketimizi açıyoruz şöyle. Göründüğü gibi açıyorum şu an poşetinde. Şöyle yapayım, açıyorum. Tabii biraz sıkı olduğu için biraz zorluyor ama sonra da yardım açayım ben. Bu şekilde açtıktan sonra <coughs> pardon açtıktan sonra şöyle çıkarttık. Soketimiz bu. Alıyoruz bu arkadaşımızı. Şöyle buna bu şekilde şöyle yapsak görüntümüz nasıl? Şu şekilde bu şekilde anahtarımızı buraya takacağız. Bu şekilde oturtacağız. Oturttuğumuz takdirde şu şekilde.